Dembele'yi satsam.
Ne Dembele membele bak geç şimdi bak Sakaryaspor'umuzun maçı var.
Formalarımız çok iyi be.
Yok. Lenglet'den çıkmadan Varan'ı alabiliyor muyum ona baktım. Diğer stoperim de elli K yani.
Lenglet ne kadar
yüz K Lenglet.
Berk, adım Berk İsmail Ünsal.
Zehir gibi bir sol ayağım var.
Atayım.
Hadi çocuklar.
Drogba.
Henüz ölmedik.
Hoşçakalın.
İstekli. Arzulu ve istekli. Oo hocam.
Oo.
Ya hakemler var ya.
Ofik Kamaya duruyor.
Ya ben kamerama bir şey oluyor benim.
Kardeşim.
Stadyumdan olabilir abi.
Odaklanabilir miyiz?
Odaklanamıyorum.
Bayağı odaklandı Uğur abim şu an.
Bu Şam şeytanından gol yemeyiz.
Odaklandım galiba şu an.
Hocam offside gibi ama.
Hiçbir şey olmaz.
İleri attın.
Umut nasıl oyun bu arada?
Yığıldılar bu oğlum.
Nasıl oyun derken?
Bir şey var mı?
Şu an daha olmadı.
At be, at be. At onu be.
Pofita. Forvet.
Oh, sol ayağım yok ki.
Şu an dondu mesela.
Koklarım, koklarım golü.
Golcü be.
Oo.
Gerçek golcü bu galiba.
Ben izleyemedim ya.
Boğa gibi. Boğa. Boğa gibiyim be.
Eren'le de iyi oyun yaptık ama orada. Biraz bize de.
Aa. Kim o? Sağ bekteki.
Tamam abi.
Nasıl pas?
Koy bu. Koy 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 vücudunu. Çok iyi. Çok iyi çıktık. İki olsun bitsin. İki olsun bitsin.
Aman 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 gol gol oldu.
Golcü.
Acıya bak.
Ya Allah kahretsin.
Kolumu sallayayım.
Gol makinesiyim ya.
Gerçek bir forvet ya.
Tamam dağılmak yok, dağılmak yok. Aynı ciddiyetle.
Oldu.
Eyvah, sol bekleri Jordi Alba.
Ben golü yine kendime yazarım da Diagne'den sağ çiz- Diagne gibi sağ çizgiden nasıl çıkardım topu?
Seni asla unutamam abi.
Acı da fena değil tabii şimdi.
<laughs>
Oradan be.
Eyvah eyvah.
Orta be. Ama orta taktiği yapıyorlar.
Eyvah.
Umut beni sabote ediyor.
Ben offside'deyim diye bıraktım oğlum.
Drogba'yı orta açın.
Benim dondu yine.
İlerideyim Yunus.
Aman.
Aman.
Eyvah.
Offside, offside.
Eyvah eyvah. Kaldırsana bayrağı be.
Varı bekliyor.
Evet geç kaldırıyor bu arada bu sene.
Çok güzel. Top yapıyoruz.
Aa!
Aman aman.
Umutaydı be.
Derken derken.
Aman.
Al onu be adam.
Çok iyi çok iyi. Çıkalım.
Uzaklaştırdım.
Biraz daha savunayım.
Altın top mu?
Hamit, Hamit ver topu.
Shit.
Reco.
İstesin forvet.
Tamam ver işte
Adam
İstiyoruz da herkes istiyor.
hadi tamam ver.
Yunus'a ver şunu artık ya.
Ben basmıyorum.
Bravo.
Hay.
Ya bu, ço- bu çocukta
Gerek yok.
Biraz daha sakin.
göz var ama göz. Yukarıdan atsaydı geçecek.
Biraz
Aman. Çok iyi. Şimdi çıktık. Pofita koş. Aman nasıl futbol.
be.
Bu çocuk Agüero gibi ya.
Oh!
Kısa boylu ama.
Bu bende bu bende. Köşedekine git. Şuna gittim. Gidiyor. Düşürmeyin. Çok iyisin be.
Bravo Yunus'u.
Gerçek bir ön libero.
Sağ ayak yok galiba.
Sol kanattaki adamları fafekli bayağı.
Çıktık Yunus çıktı.
Ver kaç be.
Uçtum uçtum.
Ama.
Çok iyi be.
Biraz daha sakin.
Tamam. Sakine döndük.
Dönelim. Çok iyi, çok iyi.
Sıkıntı yok kaldı.
Sağdayım. Bir daha.
Neyse.
Ama.
Oo.
Aa, neyse.
Aa! Offside'miş.
Aa, neyi kontrol ediyorsun tekte ya, vursana.
Sürekli offside taktiğine basıyorlar ya.
Tekte vursana diye adamıma diyorum bu arada. Aman.
Şimdi defans defans nerede ya?
O giden. Aa. Yapmayın çocuklar.
Eyvah eyvah.
Yeşil kramponlu, kırmızı eldivenli ve mavi saçlı birinden gol yemiş olmamız.
Adamdır.
Ger- gerçekten üzücü.
Gerçi bizde de pembe eldivenli Selçuk İnan var.
Oyun gitti bende.
Eyvah.
Yapmayın çocuklar.
Bizim maç.
Lag oldu bende daha demin.
Yapmayın çocuklar.
Tamam. Yunus çık.
Arka direkten geliyor.
Arka direkten geliyor.
Ah be.
Muz.
Aco geldi abi.
Ceza sahası.
Ben buna vurmam dedi.
Altı. Ah,
Biraz adamıma Orta basmam lazım biraz.
Aco'nun bu arada ön direğe koşu yapması lazımdı da. aldı. Bas bas bas.
Jovanovic. Alba.
Ah.
Rosenau.
Çok iyi. Hop.
Getirdi be.
Al al.
Aldı Pofito'yu. Aldı Pofito onu.
Aldı aldı.
Ah.
Ya niye atlıyorsun üstümden deli çocuk?
Sendeydi bu oğlum top.
Ya üstünden atladı otomatik, anlamadım.
Çizgiden koy kaçtım.
Tek be Aco tek.
Biraz güçsüz hocam.
Paslı paslı. Eyvah eyvah.
Aman aman.
Sıkıntı olacağını zannetmiyorum.
Oo. Eyvah eyvah. Eyvah. Kale.
İyi durumdayız.
Öldü adam.
Devre. Takımımızın ismi de Sakaryaspor.
Evet çocuklar. Aynı şekilde devam.
Okey.
Topa biraz daha sahip olmamız gerekiyor.
Pas yüzdemiz de düşük.
Dikine bir futbol oynuyoruz.
Offside taktiği filan yok.
Kale, kale Başlayacak inşallah.
Bak pas isabetimiz daha düşük onlara göre.
Takımın teknik direktörü Guardiola yine galiba.
Böyle olmaz.
Nobody talk.
Ya bence Uğur abim basmıyor da.
Nobody talk.
Allah.
Ben in, In, in,
Çok iyi. Şok protokol. Aa, Eren gidiyordu.
Sağ bek gibi oynayacağım.
Acıya attım ama.
Aman.
Tamam.
Arda Turan kayışı.
Aman.
Ama ama ah.
Ah çocuk.
İyi deneme.
<coughs>
İyi deneme.
Balotelli denemesi.
İyi
Şok pres, şok pres.
Roman. Alba. Tonev. Altintop.
Çok iyi be.
Sinirlendim.
Hiç risk yok.
Tam bir profesyonel.
Risk almadı.
Bak koklarız.
Çok iyisin.
Sağdan var ya gidiyorum. Ah al o topu be.
Bizde bizde.
Bravo. Ben faul alalım
Biraz oyunu sakinleştirdim.
Çok basıyorlar ya.
Rece aldım. Çok iyi.
Aman.
Yok.
Pirlo.
Gücüm bitti be.
Ah.
Hoca hoca.
Hoca düdüğün yok mu senin hoca?
Mamalanmış ya.
Kim düdük çaldı?
Ben çaldım, çok sinirlendim.
Bu kadar.
Çok iyi be. Çok iyi be. Pofite Kamaye. Çok iyi pas Hacı. Teşekkürler.
Her zaman abi.
Bitiriciliğim çok üst düzeydi.
Ters ayak beş yıldız.
Topları her zaman yazarım.
Bak hat-trick yapmadım, seni düşündüm ben. İşte bak takım arkadaşı.
Muazzam. Gerçek bir takım oyuncusu.
Çıktık.
Sakatlandım ya.
Sağda var ya gidiyorum.
Gittim.
Sağdan beni kimse tutamaz.
Sen bile tutamazsın. Of!
Aman aman aman.
Aa, Aco tek be.
Kanka o kadar teknik değil adamım. Durun geleceğim.
Ne futbol oynuyoruz be.
Çocuk, daha çocuk.
İndirdim.
Ah.
Oradasınız.
Şok pres, şok pres. Gegen pres.
Evet.
Evet.
Aman aman aman.
Dönemedik be.
Şutu düşündü, şutu düşündü.
Boğduk, boğduk.
Düşündüm biraz, biraz düşündüm.
Mahvettik mahv.
Sol ayağını aldı. <laughs> Ben gördüm.
Vallahi boğduk be.
Lan.
Ya bu ne be? Aha ittiriyorlar ya.
Ekmek ye ekmek.
Orada.
Kim sakat bize?
Çizgideyim. İyi orta gol.
Arka direk.
Ama aa.
Ay.
Aha.
Ah çocuk. Sakatsın. Sakatsın.
Maçtan sonra sahada sana voley çalıştıracağız.
Eyvah eyvah.
Sakatım oğlum ben.
Çok iyi. Ters top. Aman.
Çok iyi be.
Geçer mi?
Geçmez.
Arkası bizim bomboş.
Ben
Yemeyelim.
Koşamıyorum.
aktif dinlenme yapıyorum.
Çok iyi.
Oy.
Böyle aman.
Aa!
Yetmedi.
Bastık ama.
İyiydi iyiydi.
Ne var ya?
Aa.
Ya bu hakemler var ya.
Şok pres şok pres öldük ileride ya.
Futbolun katili Türk hakemleri diyebilir miyiz?
Çok iyi.
Offside'da kaldım. Çıkmaya çalıştım ama.
Çok iyi be.
Aha!
Pardon, pardon.
Aa! Kinder bir faul
Maçın tansiyon ya.
Tansiyon yükseldi be.
Peki önemli olan fair play midir?
Yok.
Hayır.
Hayır.
Hırs'tır.
Önemli olan tabeladır, tabela.
Maksimum fair play'imizi Alpay alalım.
Eyvah.
Ya Selçuk yine jog yapıyorum bak ya.
Gol olsun da heyecan
<laughs> Çok iyi çok iyi. Çıkalım.
Bas üçgene ben alırım.
Well, we're all looking at the forwards to win games. I'm telling you now, goalkeepers win games too. What a save.
Aman öyle istemiyorum topu.
Harbi.
Dedim nasıl test ettim botları.
Veriyor mu?
Panik anında pas atabiliyorlar mı?
Böyle ya.
Kim attı? Ben mi Uğur abi mi?
Gittim.
Aman inanılmaz bir pas yalnız bu. Gider gider geliyor.
Aldı. Acayip bak. Helal olsun lan sana.
Gel buraya gel gel.
Sana helal olsun.
Hat-trick.
Çocuk adam.
Gerçekten kokluyor ya.
Kokladı kokladı.
Yine golü kokladı adam.
Skip the midfield and hit it long. They all count the same, Derek. They were unable to deal with the initial ball and they've been punished.
Bu çocuk inanılmaz paslar atıyor yalnız. Saha görüşü doksan dokuz. Sağ çizgiden iniyorum. Aldı. Ah, Recep'e atmaya çalışmıştım ya.
Çok iyi. Offside Offside olabilir.
Bende maç gitti.
Yok yok.
Aa sen düştün hocam.
Nasıl düşerim ya?
Alkışlattık alkışlattık hacı.
İstatistiklerim sayılacak mı acaba?
Sayılmıyor galiba ya.
Aman.
Olsun. Beni taraftarımız biliyor.
Nazar.
Aco gitti gol geldi.
Nazar ama bunları yemememiz lazım.
dört şut üç golüm var lanet olsun.
Bitir hoca bitir.
Yok oğlum, bir tane daha atarız.
Bir tane daha atsınlar. Bırakın atsınlar.
Kayın kayın.
Çok iyi.
Mükemmel.
Alkışlayalım.
G G.
Çıkış yapın.
Topu alıyordun hocam.
Ee, aa dur bakayım şuraları izleyeyim neler oluyor.
üç puan bizim. Naka, Nakamura Shinji maçın adamı seçildi.
Kupaya mı soktun bizi ya? Ha yok.
Teşekkür ederim.
Ligde
Yok yok.
Teşekkür ederim.
kupayı aldık.
Atladık ya, klasman atladık ya.
Kim kaldırıyor?
Abi.
Kupayı ben kaldırıyorum herhalde.
Evet evet.
Coaches, all that hard work.
Tamam kaptan benim oğlum.
Dur bakayım.
Beni kupaya koysanız da kupanın içine.
Consistency's been the key.
Vallahi kaldırdım.
Letting up the pressure.
Çok iyi be. Gurur tablosu.
Bu arada kaptan ben mi olsam ya? Pasta kesme işleri falan filan. Bu işlerin bende olmasın.